İslam'da Mehdi inancı nedir? Merhaba. Bu kayıtta İslam dünyasında çokça konuşulan ama zaman zaman da tartışmalara neden olan bir inancı ele alacağız. Mehdi inancı. Mehdi kimdir? Gerçekten gelecek mi? Hangi mezhepler bu inanca nasıl bakıyor? Ve bu inanç neden bu kadar önemli? Hazırsanız başlayalım. Birinci Mehdi ne demek? Mehdi kelimesi Arapça hüda yani doğru yol kökünden gelir. Anlamı doğru yola iletilmiş, yani Allah tarafından doğruya yöneltilmiş kişi demektir. İslam geleneğinde Mehdi, kıyamete yakın bir dönemde ortaya çıkacağına inanılan, dünyada adaleti tesis edecek, zulmü ortadan kaldıracak kurtarıcı bir figürdür. Ama bu inanç, farklı mezheplerde, farklı şekillerde ele alınır. İkinci Kur'an'da Mehdi geçiyor mu? Bu sorunun cevabı net. Hayır. Kur'an'da Mehdi kelimesi veya ona doğrudan atıf yapan bir ayet bulunmaz. Ancak bazı Müslümanlar, adaletin yeryüzüne hakim olacağına dair bazı ayetlerin dolaylı olarak Mehdi'yi işaret ettiğini düşünür. Bu görüşler daha çok yorumlara dayanır. Mehdi inancı esas olarak hadis kaynaklarına dayanır. Yani Peygamber Efendimiz'e isnat edilen sözlerden. Üçüncü Sünni mezhebine göre Mehdi Sünni gelenekte Mehdi'nin geleceğine dair çok sayıda hadis rivayet edilmiştir. Bu hadislerin bir kısmı zayıf kabul edilse de bazıları güvenilir kaynaklarda geçer. Sünni inanca göre Mehdi, Hazreti Muhammed'in soyundandır. Özellikle torunu Hazreti Hasan veya Hazreti Hüseyin'in soyundan. Adı Muhammed, babasının adı Abdullah olacaktır. Kıyamete yakın bir dönemde, dünyada kaosun arttığı bir zamanda çıkacak, yeryüzünü adaletle dolduracak, Müslümanları birleştirecek, Hazreti İsa ile birlikte Deccal'e karşı mücadele edecektir. Bu inanç özellikle halk arasında oldukça yaygındır. Dördüncü Şii mezhebine göre Mehdi Şii İslam'da Mehdi inancı çok daha merkezi bir konuma sahiptir. Özellikle 12 İmam Şiası için Mehdi sadece bir kurtarıcı değil, aynı zamanda halen yaşayan gizli bir imamdır. Onlara göre Mehdi, 12. imam olan Muhammed bin Hasan el-Askeri'dir. Miladi 9. yüzyılda doğmuştur. Küçük yaşta gaybete yani gizliliğe çekilmiştir. Halen hayattadır ama insanlar tarafından görülmemektedir. Allah'ın izniyle bir gün ortaya çıkacak ve tüm dünyayı adaletle yönetecektir.
Bu inanç, Şiiler için siyasi ve dini açıdan çok önemlidir. Çünkü onlar için imam sadece dini değil, siyasi liderlik de yapan kutsal bir şahsiyettir. 5. Mehdi inancı tarih boyunca nasıl kullanıldı? Tarihte pek çok kişi Mehdi olduğunu ya da Mehdi'nin gelişine zemin hazırladığını iddia etmiştir. Örneğin 12. yüzyılda Kuzey Afrika'da kurulan Muvahhidler Devleti liderini Mehdi ilan etmişti. Osmanlı döneminde bile bazı isyanlar Mehdi beklentisiyle ortaya çıkmıştır. Modern dönemde bazı cemaatler kendi liderlerini Mehdi olarak göstermeye çalışmış, bu da büyük tartışmalara neden olmuştur. Bu durum, Mehdi inancının zaman zaman siyasi amaçlarla kullanıldığını da göstermektedir. Altıncı eleştiriler ve tartışmalar. Bazı İslam alimleri Mehdi inancına temkinli yaklaşır. Neden mi? Çünkü bu inanç Kur'an'da açıkça yer almaz, hadislerin bir kısmı zayıf ya da uydurma olabilir, siyasi olarak suistimale açık bir konudur, Müslümanların beklemek üzerine kurulu pasif bir tutum içine girmesine neden olabilir. Diğer yandan bu inancı imani bir mesele olarak kabul edenler de vardır. Onlara göre Mehdi Allah'ın bir vaadidir ve zamanı geldiğinde mutlaka ortaya çıkacaktır. Yedinci sonuç: beklemek mi, hazırlanmak mı? İslam'da Mehdi inancı, kimine göre bir umut, kimine göre bir mit, kimine göre ise bir siyasi araç. Ama şu çok net: adalet, merhamet, birlik ve doğruluk. Bunlar sadece Mehdi geldiğinde değil, her Müslümanın kendi hayatında yaşatması gereken değerlerdir. Mehdi'yi beklemek önemli olabilir. Ama belki de daha önemlisi, Mehdi'nin temsil ettiği değerleri kendi hayatımıza taşımaktır. Teşekkürler. Bu kayıtta İslam dünyasında çok konuşulan Mehdi inancını, Sünni ve Şii mezheplerine göre nasıl yorumlandığını, tarihsel etkilerini ve günümüzdeki yansımalarını ele aldık. Umarım sade, anlaşılır ve düşündürücü bir içerik olmuştur. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.